Çocuklar merhaba. Bu dersimizde fx eşit a eşitliğini sağlayan x değerlerinin bulunmasıyla ilgili örnekler yapacağız. İlk örneğimizde yukarıda verilen fx fonksiyonunun grafiğine göre y eşit 0, y eşit 1 ve y eşittir 4 görüntü kümesine ait elemanlara karşılık gelen tanım kümesindeki x değerlerinin toplamı kaçtır? Bizden istenen. Sorumuzun ekran görüntüsünü alalım. İki tane eğrimiz var. Gördüğünüz gibi eksenleri kestiği noktalar var ve bu eğrilerin üzerinde bulunan bazı noktalar tanımlanmış. Şimdi buna karşılık gelen noktaları göstereceğiz. Şöyle aslında göstersek daha iyi olacak. Şöyle yaklaştırayım. Hatta şöyle gösterelim. Evet. Şöyle gösterebilirsek hem şekil üzerinde gösteririz hem de çözümünün karşılığını görmüş oluruz. Şimdi y eşittir 0 noktası fonksiyonun 0 değerini aldığı noktadır. Öyle değil mi? Fonksiyon burada 0 değerini alıyor. Dolayısıyla y'nin 0 olduğu yer. Bakalım şimdi. Daha doğrusu y'nin burada 0 olduğu x değerlerine bakmaya çalışacağız. Peki 0 değerini aldığı burada tanımlı değil. Bakın burası boş. Peki nerede? Şurada. Burası eksi 1,0 noktasıdır. Y'nin 0 olduğu durumda x eşittir eksi 1'dir. O halde fonksiyonun 0 değerini aldığı nokta x eşittir eksi 1'dir. Geldik y eşittir 1 noktası. Y'nin 1 olduğu değer. Fonksiyonun 1 değerini aldığı nokta, daha doğrusu birkaç tane nokta var. Noktalar x eşittir 0 ve x eşittir 1 noktaları. Neden? Bakın şimdi. Burası y'nin 1 olduğu değer. Burada olabilir, burada olabilir. İki tane noktamız var. Y'nin 1 değerini aldığı yer. Bu noktanın koordinatları 0,1 noktası, bu noktanın koordinatları da 1,1 noktasıdır. Demek ki y 1 olduğu zaman fonksiyon 0 da olabiliyor, 1 de olabiliyor. İşte x eşittir 0 ve x eşittir 1 noktaları buradan ileri geldi. Ve y eşittir 4 noktası. Y'nin 4 olduğu değerde fonksiyonun aldığı değere bakalım. Burası da 2,4 noktası. Y'miz 4 iken x'in aldığı değer de 2'ymiş bakın. O halde fonksiyonun 4 değerini aldığı noktada x eşittir 2 noktası. Bakın dikkat ederseniz yeşillerle gösterilen değerler eksi 1, 0, 1 ve 2 değerleri. Bunların toplamı bizden isteniyor. Eksi 1 artı 1 bunlar 0 oldu toplanınca 0 artı 2 sonuç 2 bulundu. Hemen buranın ekran görüntüsünü alalım.
Gelelim birinci sorumuza. Yukarıda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşit 0 ve y eşittir 3 görüntü kümesine ait elemanlara karşılık gelen tanım kümesindeki x değerlerinin toplamı bizden isteniyor. Şimdi y'nin 0 olduğu değer. Bakın y'nin 0 olduğu değer x ekseninin üzerindeki noktalar. Mesela birincisi bu. Eksi 5,0. Bakın ikinci bileşen 0. Hemen şu noktaya bakıyorum. Bu nokta 1,0. Y'si 0 iken x'i biliyorum. Ve bir de bu nokta. Bu da 4,0 noktası. O halde noktalarımız sırasıyla mesela A noktası, B noktası, C noktası diyecek olursak şu noktalara. Bu noktası A olsun, bu B olsun, bu C noktası olsun. A noktasının koordinatları eksi 5,0. Bu ne anlama geliyor? Fonksiyon f eksi 5 eşittir 0. Yani y'nin 0 olduğu durumda x eşittir eksi 5'miş. Bu birincisi. Gördüğünüz gibi. Öyle değil mi? İkinci duruma bakalım. B noktası. Burası 1,0. Yine f1 eşittir 0. Demek ki x eşittir 1 için de y'miz 0'mış. Burada y'nin 0 olduğu değerler. Hep y 0. Birisi bu, birisi bu. Ve üçüncü noktamız da C noktası. O da 4,0 noktası. F4 eşittir 0. Burada x eşittir 4 iken y'miz 0 oluyormuş. Şimdi bunu bulduk. Bu y eşittir 0 için olanları bulduk. Bir de y eşittir 3 için olana bakalım. Y'nin 3 olduğu değerler. Bakın bir burası var, bir de burası var. Şimdi buradaki noktamız A, B, C dedik. Hadi bu da D noktası olsun. Bu noktanın koordinatları 0,3. D noktası 0,3 noktası. Bu ne anlama gelir? F0 eşittir 3 demektir. Demek ki x 0 iken y'miz 3'müş. O halde y'nin 3 olması durumunda x'imiz 0'mış. Ve E noktası. Şuna da bakalım. Bu da 5,3 noktası. E noktamız da 5,3 noktası şu anlama gelir. F5 eşittir 3 demektir. Demek ki burada x eşittir 5 için y'miz de 3 olacakmış. O halde y'nin 3 olması durumunda x'in alacağı değerler 0 ile 5. Bizden bu değerlerin hepsinin toplamı isteniyor. Eksi 5, 1, 4, 0, 5. Yazalım. Eksi 5 artı 1 artı 4 artı 0 artı 5. Bu toplam bizden isteniyor. Eksi 5 ve artı 5 toplanınca bu 0 oldu. 1, 4 daha 5, 0 etkisiz. O halde benden istenen toplam 5'e eşitmiş. Hemen sorumuzun ekran görüntüsünü alalım.
Gelelim ikinci örneğimize. Yukarıda y eşit fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir eksi 1 görüntü kümesine ait elemana karşılık gelen tanım kümesinde kaç tane x değeri vardır diye soruyor. Y eşittir eksi 1 görüntü kümesine ait elemanlar, bakın şimdi y'miz eksi 1. Buradan geçen şöyle bir çizgi çizelim. Hatta şöyle silik bir çizgi olsun. Bakın buradan geçecek. Şöyle x eksenine paralel bu var. Bir de buradan böyle devam edecek. Şöyle gösterebilirim. Şimdi bunun üzerinde, hatta kırmızı seçmeyelim, başka bir renk alalım. Bakın bir nokta burası. Bir noktamız burası. Bir noktamız burası. Bir noktamız burası. Bir noktamız burası. Kaç tane nokta oldu bakın? 1, 2, 3 ve 4. O halde y eşittir eksi 1'e karşılık gelen ne diyor? Kaç tane x değeri vardır? 4 tane x değeri vardır. 4 nokta. Dolayısıyla bunların her biri dikkat ederseniz farklı farklı x'lere karşılık gelecek. Öyle değil mi? Her biri farklı farklı x'lere karşılık gelecek. İşte x1, x2, x3 ve x4. Farklı farklı değerler. Hemen bu sayfamızın da görüntüsünü alıyoruz. Üçüncü sorumuzda yandaki şekilde y eşit fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonunun hangi noktadaki görüntüsü 3'tür diye soruyor. Görüntüsü 3 olan noktaya bakacağız. Bakın şimdi görüntümüz 3 olan nokta burada şu nokta. Peki bunun karşılığındaki x değerini bulmaya çalışıyorum. O da 2. Demek ki x eşittir 2 için f2 eşittir 3 olacaktır. Dolayısıyla 3 olan görüntüye sahip olan x noktası 2 noktasıdır. Demek ki 2 noktasında görüntüsü 3 olacaktır. Fonksiyonun 2 noktasındaki görüntüsü 3'tür.
Ekran görüntümüzü alalım. Dördüncü sorumuzda yandaki şekilde y eşit fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. M noktasının fx fonksiyonuna göre görüntüsü eksi 2. N noktasının fx fonksiyonuna göre görüntüsü 4'tür. Buna göre M ile N'nin toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi fx fonksiyonumuz bir eğri. M noktasının fx fonksiyonuna göre görüntüsü eksi 2'ymiş. Eksi 2'ye karşılık gelen görüntü bakın burada. O zaman M değerimiz ne olacaktır? M'miz buradan 3 bulunacaktır. Yani şuradaki şu noktanın koordinatları 3 virgül eksi 2'dir. Bu ne anlama gelir? F3 eşittir eksi 2 çıkar. Görüntüsü eksi 2 olan nokta da M noktasıdır. Dolayısıyla M'miz 3'tür. M'yi bulduk. N noktasının da fx fonksiyonuna göre görüntüsü 4'tür. O zaman şuraya bakalım. Buradaki noktanın koordinatları da 0,4 noktasıdır. Bu ne anlama gelir? F0 eşittir 4 demektir. Peki buradaki N noktası da 0'mış. Peki N'yi de buldum. Benden istenen M ile N'nin toplamıydı. M 3, N de 0 olduğuna göre toplamları 3 olarak bulunur. Hemen bunun da ekran görüntüsünü alalım çocuklar. Gelelim birebir fonksiyon. Bunun grafikteki karşılığı neye göre bir fonksiyonun birebir fonksiyon olduğunu anlayacağız. Bununla ilgili bir açıklama yapacağım. Şimdi yukarıdaki grafikleri verilen fonksiyonlarda hangileri birebir fonksiyondur diyor. İsterseniz önce bir ekran görüntüsünü alalım. Arkasından bir açıklamamız olacak. Bir yatay doğru testimiz var. Bunu sağlayan. Düşey doğru testimiz fonksiyonların grafiklerinin fonksiyon olduğunu belirlememizi sağlayan bir kriterdi. Bu sefer yatay doğru testi ise fonksiyonun birebir fonksiyon olup olmadığını sağlayan bir kriter. Bakın notumuz şöyle. Grafiği verilen bir fonksiyonun birebirliği incelenirken x eksenine paralel doğrular çizilir. Doğruların her biri grafiği en çok bir noktada kesiyorsa fonksiyon birebirdir. Buna yatay doğru testi adı verilir. Buna yatay doğru testi adı verilir. Hemen bir ekran görüntüsü alalım. Önemli bir not çünkü.
Hemen çözüme bakalım. Birinci şeklimizde x eksenine paralel çizdiğimiz doğrular grafiği birden fazla noktada kestiği için f fonksiyonuna birebir, f fonksiyonu birebir fonksiyon değil. Neden? Bakın yatay doğrular çiziyorum grafiğin üzerinde. Burada bir nokta var, burada bir nokta var. Etti iki nokta. Bu doğru üzerinde. Bakın burada da gene aynı. Bir tane burada var, bir tane burada var, iki. Birden fazla olduğu sürece bu birebir bir fonksiyon değil. Dolayısıyla fonksiyon birebir değil. Bu birincisi. Gelelim ikinciye. Yine yatay doğrularımızı çizdik. Grafiği bir noktada kesti. Şu kırmızı olan grafiğimizi bir noktada. Bu da bir noktada kesti. Bu da bir noktada kesti. Bu da bir noktada kesti. İsterseniz daha fazla çizebilirsiniz. Çizdiğiniz her şu yeşil yatay doğrular bu kırmızı doğruyu hep bir noktada kesecektir. Dolayısıyla g fonksiyonu birebir bir fonksiyondur. Yani birebirdir. Üçüncüde ise eğrimiz şöyle dalgalanıyor, bir yükseliyor, bir aşağıya iniyor, tekrar yukarı çıkıyor. Bu h fonksiyonumuz. Şimdi x eksenine paralel çizdiğimiz, şu h demiş, şunu yanlış yazmış, x ekseni olacak bu. X eksenine paralel çizdiğimiz doğrular grafiği birden fazla noktada kestiği için. Bakın şimdi çocuklar 1, 2, 3 noktada kesti. Bitti zaten. Hani daha fazladan da göstermiş yine 1, 2, 3 noktada kesiyor. Bakın 1, 2, 3 noktada kesiyor. Dolayısıyla her bir çizdiğim şu yeşil yatay doğrular bu eğrimize 3 noktada kesmiş. Hani birden fazla kesmesi yeterli. 2 tane de olsa olur. Hani bir tane değil, birden fazla noktada kesiyor. Dolayısıyla h fonksiyonu birebir bir fonksiyon değildir. Sorumuzun da yanıtının ekran görüntüsünü alıyoruz. Gelelim birinci sorumuza. Aşağıda grafiği verilen fonksiyonlardan hangileri birebirdir? Bakın birebiri şöyle de gösterebiliyorum. Uzunca yazıyla yazmanıza gerek yok. 1-1 yazdığınız zaman o birebir anlamına geliyor. Şimdi şekillerimize bakalım. Her birine ne yapacağız? Yatay doğrular çizeceğiz. Şöyle yine açık bir renk çizelim. Biraz daha belirgin olsun. Şöyle bir tane çizdim, bir tane de buradan çizdim. Hani bunu da çizelim. Hepsini çizelim. Şimdi birazdan göstereceğim. Bunu da çizdik. Bunu da çizdik. Şimdi hatta şöyle renkli gösterelim. Bakın 1, Şu bir nokta, bu iki nokta. Olmadı. Zaten bu birebir değil. Neden? Birden fazla noktada grafiğimizi kestiği için bu birebir değil. Değildir. Birincisi birebir değil. İkinciye bakalım. 1, 2. Yine 1, 2. Evet. Her bir doğru için iki tane noktadan kestiği için bu da birebir değildir. Gelelim buna. Bakın burada bir tane de kesiyor. Bakın bu da bir tane de kesiyor. Dolayısıyla bu birebir fonksiyondur. Birebir fonksiyondur. Hemen bunu işaretliyoruz. Birebirdir. Hangileri derken bir tanesi. Sadece üçüncüsü. Gelelim ikinci soruya. Ekran görüntüsünü aldıysak geçiyorum. Yukarıdaki şekilde y eşit fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. Fx fonksiyonunun tanım kümesi eksi 5,8, eksi 5'ten açık 8'den kapalı aralıktır. Evet, eksi 5'te başlıyor. Eksi 5 dahil değil dikkat ederseniz. 8'e kadar gidiyor dalgalanma böyle. X ekseni üzerindeki en küçük değer eksi 5, en büyük değer 8. 8'de kapalı, eksi 5'te açık. O zaman bu doğru. Bu tamam. Fx fonksiyonunun görüntü kümesi de eksi 2,5 kapalı aralığıdır diyor. Bakalım şimdi. Görüntü kümesine de y ekseni üzerinde bakacağız. Tanım kümesi x ekseni üzerinde, görüntü kümesi y ekseni üzerinde. Şimdi eğrimizin y ekseni üzerindeki en aşağıdaki ucu bu. Şöyle yanlamasına geldiğim zaman eksi 2. Kapalı olduğuna göre evet eksi 2 kapalı. Peki eğrimizin en üstüne bakıyorum. Şimdi bu en üstte değil. Daha yukarıda bir nokta var. Şurada bir nokta bakın en tepede. Bunun y'ye karşı görüntüsünü aldığımda bu da 5. Ve burası da zaten devam ettiği için kapalıdır. Eksi 2,5 aralığı bu da doğrudur. Eksi 4, eksi 1 ve 6 elemanlarının görüntüleri aynıdır diyor. Bakacağız şimdi. Eksi 4'ün görüntüsü 0. X eksenini kesiyor. Eksi 1'in görüntüsü 0. 6'nın görüntüsü 0. Hatta şöyle yazabilirim buraya. F eksi 4 eşittir 0. F eksi 1 eşittir 0. Ve F6 eşittir 0. Her birinin görüntüleri birbirine eşit ve sıfırdır. Doğru.
Eksi 3,2 kapalı aralığındaki her elemanın görüntüsü birbirinden farklıdır. Şimdi eksi 3,2. Eksi 3 şuradan başladı. 2 de buraya kadar geldi. Bakın şuradan başlayacağım. Şuradan başlayacağım şuraya kadar. Şimdi şöyle bir yükselen bir eğrimiz var. Burada ne yapıyorum? Y eksenine doğru görüntülerini aldığım zaman hep dikkat ederseniz farklı y değerlerine karşılık gelecek. Hani en az eksi 1'den başlayacak, en fazla da 5'e kadar çıkacak. Yani eksi 1 ile 5 aralığındaki bütün reel sayı değerlerine ulaşacak çünkü buradaki eğrimiz. Ne olursa olsun eksi 1, tabii illa tam sayı değil, yani reel sayılar, bütün sayılara karşılık gelen y değerleri olacak. O zaman her birinin görüntüsü birbirinden farklıdır. Bu da doğru. O halde yanlış olan seçenek bu olması lazım. Yine kontrol edelim, öyle işaretleyelim. Fx birebir bir fonksiyondur diyor. Şimdi birebir bir fonksiyon olması için ne yapıyorduk? Yatay doğru testini uygulayacağız. Şöyle bir tane çizdim. Zaten bir tane çizmem bile yeterli bunun için. Görünüyor. Çünkü 1 burada var, 2 burada var, 3 tane burada var. Yani 3 tane yerden kestiği için o zaman yanlış olan seçenek bu birebir değildir. Birebir değildir. Öyle değil mi? Bu birebirdir diyor. Fonksiyon birebir değildir çocuklar. Hemen ekran görüntümüzü alalım bu soru için de. Gelelim diğer örneğimize. Örten fonksiyon. Yukarıdaki şekilde f a'dan b'ye fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıda verilen tanım ve değer aralıklarının hangisinde fx fonksiyonu örtendir diyor. Evet, bir ekran görüntüsünü alalım. Şimdi tanım kümesinde x'lerin aldığı her değere karşılık sonuçta y ekseni üzerinde değer kümesinde de ne olması lazım? Bütün elemanları örtmesi lazım. Açıkta eleman kalmaması lazım örten fonksiyon olması için. Yoksa örten değilse içine fonksiyonda hatırlıyorsanız fonksiyon çeşitlerini gösterdiğimiz zaman bunlara örnekler vermiştik. Ekran görüntümüzü aldıysak o halde şöyle yapalım. Yine hem soruyu hem de yanıtını bir arada göstermeye çalışalım. Şöyle yaparsak biraz daha güzel olacak. Evet çocuklar.
Şimdi A şıkkına bakalım. Eksi 5,3 aralığından, yani tanım kümesi eksi 5'e 3 açık aralığından 3,5 açık aralığına tanımlı fonksiyon diyor. Şimdi x eşittir eksi 4 elemanının y eşittir 0 görüntüsü 3,5 aralığında yoktur. X eşittir eksi 4. X'in eksi 4 değeri y eşittir 0. Evet, bakın 3,5 aralığı diyor. Doğru. Hani şuradaki değeri dikkat ederseniz fonksiyonun eksi 4'teki görüntüsü. Çünkü eksi 5 ile 3 aralığında eksi 4 noktası var. Hani eksi 4'ün karşılığında fonksiyonun aldığı değer 0. Bakın buradaki değerimiz eksi 4,0 olduğuna göre f eksi 4 eşittir 0 olmalıdır. Peki eksi 4 bu aralıkta karşılığındaki görüntüsü 0 olması lazım. Ama 3,5'e karşılık geliyor. Demek ki bu olmaz. Bu zaten fonksiyon belirtmiyor. Bu gitti. Bu elendi. B şıkkına bakalım. 0,3 aralığı tanım kümemiz şu aralık. Bu aralığı için görüntü kümesinin eksi 5,0 olması gerekir. Neden? Şu aralığa baktığımız zaman 0,3 aralığında fonksiyonun aldığı değerler ne olacaktır? Bakın ta ki buraya gelene kadar fonksiyon 0 ile eksi 5 aralığında değer alacak. Mesela buradan geldim, şuradan geldim. Buradaki değer şurada. Sıfırdan geldim burada. Buradan geldim burada. Yani buradan geldim burada. Ta ki buraya kadar geldim, o da 0. Yani demek ki 0, eksi 5,0 aralığında olması lazım. Ama burada 0,5 diyor. O zaman bu da gitti. Bu da olmadı. Peki C'yi atlamış. D'ye bakalım. Hani olmayanları gösteriyor. D şıkkında 3 virgül sonsuz aralığından eksi 5 virgül sonsuz aralığına. 3 virgül sonsuzdan, bakın buradan devam edeceğim. Bunun görüntüsü 0 virgül sonsuzdur. Buradan devam eden görüntü 0 virgül sonsuzdur. Ama burada eksi 5 virgül sonsuz diyor. Öyle değil mi? O halde eksi 5,0 aralığındaki y değerleri açıkta kalmıştır. Eksi 5,0 aralığındaki değerler, şuradaki değerler herhangi x'lere karşılık gelmiyor. Bizim asıl görüntümüz burada, yukarıda kalıyor. 3 virgül sonsuzun görüntüleri yukarıda kalıyor. Peki bu aşağıdaki değerler eksi 5 virgül sonsuz diyor. Olmadı. Hani bunun karşılığının 0 virgül sonsuz olması gerekirdi. Ama bu olmadı, sağlamadı. O zaman bu da gitti. E şıkkında eksi 4'e 3, yani bu aralıkta. Peki bu aralıktaki görüntülerimiz bakın şimdi 2'den şuradaki değere kadar, yani eksi 5 ile 2 aralığında değer alması lazım. Ama burada 0 virgül sonsuz diyor.
Eksi 4,0 aralığındaki her elemanın görüntüsü 0,2 aralığında bulunur. Yani şu aralıkta 0,2 aralığında. Peki 0,2 aralığında açıkta eleman kalmaz. Buna göre bu aralıkta yanlış yere mi bak? Pardon, C'ye değil E'ye bakacağız. E şıkkında görüntü kümemiz hani az önce söylediğim gibi eksi 5,2 olmalıydı dedik. Hani bu da değil, 0, sonsuz değil de eksi 5'ten itibaren olacaktı. Bu da değil. Peki geldik C'ye. Şimdi eksi 4'e 0. Eksi 4,0 doğru, 0,2 aralığında. Bakın buradaki bütün değerler işte bakın şu aralıkta yer alıyor. Görüyor musunuz bu aralıkta hep? Ta ki buraya gel. Bunlar şuraya geldi. Demek ki 0,2 aralığı 0,2 aralığında sağlayacaktır. O halde cevabımız C şıkkı olarak çıkacaktır. Hemen ekran görüntümüzü alalım. Tabii şöyle yapalım. Evet. İlk soruda yukarıdaki şekilde f A'dan B'ye fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Eksi 3,0 aralığından 0,2 şeklinde tanımlanan fonksiyon örtendir diyor. Bakalım şimdi eksi 3,0 aralığı bu aralık. Bu aralıkta fonksiyonun tanımlı olduğu değerler 0,4 aralığıdır. Ama burada 0,2 diyor. O zaman bu gitti. 0,4 olmalıydı. 0,2 aralığında yani şu aralıkta yine görüntü kümemiz şurası 0,4 olmalıydı. 0,6 diyor. Bu da gitti. Bu da olmadı. Eksi 3,4 aralığında eksi 3,4. Tabii 4'ün nerede olduğunu tam bilmiyoruz ama hani böyle bu yukarıya doğru gidiyor. Diyelim ki 4 şurada. Bu da böyle geliyor ama tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz ama ne diyor burada? Eksi 3,4'te eksi 2,6 aralığında tanımlıdır diyor. Ha, bir kere eksi 2'den başlayacak ama eksi 2'de hiç sonuç değer yok ki. Hani burası boşta kalıyor buradaki elemanlar. Hani örten olamaz. Buradaki elemanlar aşağıda hiçbir eleman yok. Grafik aşağıya inmiyor bir kere. Değil mi? Şurada bakın eksi 2 dersek eksi 2 ile 6 da şurada. Hadi diyelim ki bu da 6'ya gitti. Ne olacak? Şu aradaki elemanlar boşta kalacak. O zaman örten olmaz. Bu da gidiyor. 2 virgül sonsuz. Buradan itibaren hepsi sıfırdan sonsuza kadar olması lazım. Çünkü tam bu hizadan yukarıya tanımlı olacak. Ama burada eksi sonsuz sıfır diyor. Sıfır sonsuz değil. Aşağıyı tanımlıyor burada. Bu da değil. O zaman cevabımız E şıkkı kalıyor. 0,2 evet bu aralık ne olacaktır? 0,4 aralığı olması lazım. Evet nitekim 0,4. Demek ki bu fonksiyon örten bir fonksiyon olacak. Burada tanımlı olması durumunda. Ama onun haricindeki aralıklarda tanımlı olan aralıklarda fonksiyon örten bir fonksiyon değil. Hemen ekran görüntümüzü alalım burada.
Hatta şöyle de diyebiliriz. 0,2 aralığı için mesela 0 küçük x küçük 2 için fonksiyonumuz fx'imiz şöyle 4 ile 0 aralığında olduğundan ne diyeceğiz? E şıkkı doğru seçenektir. Evet. Bunu sağlayan bu. Evet, gelelim dersimizin son örneğine. Yukarıda şekilde f a'dan b'ye fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye soruyor. Evet. Bakalım şimdi A şıkkına. 0,2 aralığından, yani şu aralıktan 0,3'e tanımlı fonksiyon örtendir. Evet, şimdi x'ler 0,2 aralığı için fx'imiz ne olacak? Şöyle bir bakalım, hemen öyle söyleyelim. Fx'imiz 0,3 aralığında olacak. Evet. Bakın 0,2 aralığından 0,3 aralığına tanımlı fonksiyon örtendir. Evet, gerçekten de A şıkkı örtendir ama onun haricindekiler doğru değildir. Evet, bu dersimizin son örneği de. Yine bundan sonraki dersimizde fonksiyonlarla ilgili, hatta bileşke fonksiyona başlayacağız. Fonksiyonlarla ilgili alıştırmalarımıza devam edeceğiz.